Merhaba arkadaşlar. Aile danışmanlığı seanslarında karşılaştığım ilginç diyaloglardan bir tanesi de bir dahaki seansa eşinizle beraber gelin dediğimde kişi hemen hocam neden o gelmez ki veya o bana bunları yaptı bir de onu mu dinleyeceksiniz, ona mı hak vereceksiniz? Böyle değişik yorumlar gelebiliyor. Yo, ben ona hak vermeyeceğim, sana da hak vermeyeceğim. Sadece sorunun kaynağının ne olduğunu anlayabilmek için iki tarafı da dinlemem gerektiğini ve çözümü ona göre size söylemem gerektiğini düşündüğüm için bu şekilde söylüyorum. Ve bunu yaparken de hep şu örneği veriyorum. Gün boyu bir aslanı hayatta kalma mücadelesini izlediğimizde bir safari olarak düşünün. Bir aslanın hayatta kalma mücadelesini izlediğimizde gün sonunda aslan bir ceylanı avladığında onu mutlu oluruz. Niye? Aslan o kadar badireler atlattı, ölmek üzereydi. Açlıktan kurtulmak için ceylanı avladı, yedi. Bak burada mutlu oluruz ama ceylanın penceresinden baktığımızda da ceylan o kadar hayatta kalma mücadele verse, o kadar yırtıcı hayvandan kurtuldu ki en sonunda aslandan kurtuldu, seviniriz. Aa, aslandan kurtuldu diye. Yani olaylara, durumlara bakış açımız hangi açıdan ise o açıdan değerlendirebiliyoruz. Ben de burada bir nasihatçi durumunda veya sorunu analiz edip problemi ortaya koyup bunlarla ilgili çözüm önerisi sunabilmem için iki tarafında hangi pencereden baktığını biliyor olmam lazım. Ben de dış gözden iki tarafın penceresinden bakıp ortaya somut örneklerle bu aileyi daha iyi kurtarabilir örnekleriyle çözümler sunmam lazım. Bu sebepten diyorum ki bir dahaki seansta eşinizle birlikte gelin. Selametle kalın.